Kendimi çok yalnız hissetmeye başlıyorum. Niye? Sıfır arkadaşım var. Telefonlarda da artık telefondan sıkıldım. İlk telefondan sıkılan insanım. Arkadaşım olmadığı için. Oyun oynayacak arkadaş olmak isteyene böyle özelliklerimi söyleyeyim. Spor yapmayı severim. Birlikte spor yapacağım bir arkadaş olur. Minecraft oynamayı severim. Hı. Gitar ve davul çalabiliyorum. Çizimim biraz kötü, iyi gibi bir şey. Hı. Futbol oynayabilirim. Dışarıda da oyunlardan oynayabilirim. Birlikte kıyafet seçebiliriz. Filan saç filan lan konuşabiliriz. Filan bir arkadaş arıyorum. Filan yapabileceğim şey. Le hayvan seven biri. Ve benim gibi sevdiğim yemekleri o sevmesine gerek yok da. Benim birinci sıra midye, ikinci sıra tavuk, üçüncü sıra kelle paça. Bir de ben ilk kez kelle paça içtim. 2 gün oldu daha kelle paça içi. Tadını beğendim. Onun tadını çok beğendim doğrusu. Hı. Benim gibi sinema film izlemeyi sevebilir. Ben genelde izlediğim filmler. Ben doğrusu tüm sinema ama aşk sinemaları benim gibi sevmemeli. Başka bir özellik yok. Benimle arkadaş olmak isteyen olursa yorumlara. Birinci sınıftan beri hiç arkadaşım yok benim. Okula giderim. Okulda da hiç arkadaşım olmaz. Hiç tanışmaya da çalışmadım. Niye benim kilomla dalga geçerler, surat derler falan diye. Şimdi zayıfladım. Yine yalnızım. Tek başıma sıkılmaya hele moralim düşüyor. Çok yalnız. Karşı ihtiyacım var. Psikolojim bozuluyor. Benim arkadaşım.